Aşığı, o milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan.
Bakın, yıllar içerisinde geçmişte yapamadıklarımızı nasıl yaptık? 11 yıl boyunca nasıl yaptık bunları? Türkiye'de siyasi istikrar olduğu için yaptık. Türkiye'de tek parti olduğu için yaptık. Türkiye'de sizin sesinize kulak veren, sizin sözünüzü dinleyen bir iktidar olduğu için yaptık. Ondan evvel koalisyonlar vardı. İktidara gelene kadar sizin sözünüzü dinleyenler iktidara geldikten sonra sizin sesinize, sizin dileklerinize, sizin ihtiyaçlarınıza sırt çeviriyorlardı. 11 yılda bu ülkede 100 yıllık faaliyet gerçekleştirdik. 100 yıllık yolu beraber yürüdük. Bakın, milli gelir iki katına çıktı. Bizim hepinizin yaşı müsait olanların bildiği Türkiye'nin başında 30 yıl 40 yıl boyunca bela olmuş olan enflasyon meselesi %30'larda devraldığımız enflasyon tek rakamlara indi. Faizler %63'ten tek rakamlara indi. Sizin vergilerinizin %89'u faize giderken bugün o vergiler daha iyi hastaneler yapılması için, daha iyi okullar yapılması için, çocuklarımıza parasız ders kitapları verilmesi için, akıllı tabletler yapılması için, akıllı tabletler verilmesi için kullanılıyor. Bizim Azim Öztürk Başkanımızın bu mahallelerle ilgili çok daha fazla projeleri var. Fakat yıllar içinde Büyükşehir Belediyesi bizde olmadığı için bunları yeterince gerçekleştiremedik. Sizin her türlü hizmetin en kalitelisine layık olduğunuzu biliyoruz. Şimdiye kadar yapılanların çok daha fazlasını yapacak enerjimiz var. Çok daha fazlasını yapacak kuvvetimiz var. İnşallah 30 Mart seçimlerinde sizin de desteğinizle hem Seyhan'da Seyhan Belediyesi'ne yeniden AK Parti damgası vuracağız. Azim Öztürk'ü yeniden başkan seçeceğiz ve Abdullah Torun'u da Büyükşehir Belediye Başkanı seçerek bütün eksikliklerimizi gidereceğiz. Böylece Azim Bey ve Abdullah Bey el ele vererek Adana'yı daha iyi noktaya getirme konusunda, Seyhan'ı daha iyi noktaya getirme konusunda, Sümer Mahallesi'ni daha iyi noktaya getirme konusunda ellerinden geleni yapacaklar. Onların destekçisi de ben olacağım.
Bakın, çok güzel projeler açıklandı. Kanal Adana projesi açıklandı. Silikon Vadisi açıklandı. Parklar, yeni yaşam alanları, kadınlar için, gençler için her belediyemiz yeni yaşam alanları, yeni yaşam konseptleri, bir sürü proje açıklıyor. Gençler için açıklanan bir sürü proje var. Bütün bunlar hayal değil. Çünkü biz 11 yıl içerisinde geçmişte bunların çok daha fazlasını yaptık. O zaman hayal gibi gözükenler bugün gerçek oldu. İnşallah şu anda başka partilerin ancak hayal edebilecekleri şeyler AK Parti'nin yeni döneminde göreceksiniz, tek tek gerçek olacak. Şimdi bakın, çok net bir tablo var. Bizim belediyelerimizin başarısı ortada. Hükümetin başarısı ortada. Ama şimdi bakın muhalefet partilerine, muhalefet partilerinin adaylarından bir tanesi Çukurova'da belediye başkanlığı yaptı. Ötekisi Ceyhan'da yaptı. Bakın, Çukurova'yı yakından biliyorsunuz. Hiçbir hizmet yok orada. Şimdi burada çok net bir şey söylemek lazım. Çukurova'ya hizmet götüremeyen Adana'yı yönetebilir mi? Yönetemez. Peki bakın, geçen gün bir olay oldu. Ceyhan'da su yok. Ceyhan'daki su, hastanelere su tankerlerle Yumurtalık'tan getirildi. 10 yılda, 15 yılda Ceyhan'a su getiremeyenler, Ceyhan'ı yönetemeyenler Adana'yı yönetebilirler mi? Mümkün değil. Bakın, 30 yıldır Adana geri gitti. Merkezi hükümetimiz Adana'ya diğer illere verilen destekten çok daha fazlasını verdi. Ama artık gelişme için, büyüme için, illerin vizyon içerisinde büyümesi için Büyükşehir Belediyesi'nin ve ilçe belediyelerinin iktidarın, hükümetin vizyonuyla uyumlu olması lazım. Maalesef 30 yıldır Büyükşehir Belediyesi'ne hakim olan zihniyet Adana'da bir soygun düzeni meydana getirdi. O soygun düzeninin temsilcisi olanların bugün kimlere destek verdiklerini görüyorsunuz. Yani 30 yıldır Adana'nın geri gitmesinden sorumlu olanlar, 30 yıldır Adana'nın kötü yönetilmesinden sorumlu olanlar, 30 yıldır sizin kaynaklarınızı, alın terinizi, emeğinizi Büyükşehir Belediyesi'nde değerlendirmek yerine bunları heba edenler bugün kimlere destek veriyor görüyorsunuz. En önemlisi de şu. Bakın, AK Parti'ye karşı kimler ittifak yapıyor? Bunların hepsini görüyorsunuz. Bunun sebebi Türkiye'de siyasi istikrarın bozulmak istenmesidir. Şimdi MHP, CHP Genel başkanlarını dinliyorsunuz. Diyorlar ki AK Parti gitsin. Peki gitsin dediklerinde ya da AK Parti'yi eleştirdiklerinde bunların söylediği bir şey var mı? Yerine koydukları bir şey var mı? Sizin çocuklarınızın geleceği için, sizlerin geleceği için herhangi bir vaatleri var mı? Yok. Bakın emin olun, biz desek ki peki biz gidiyoruz, alın Türkiye'yi yönetin desek bunlar bırakır kaçarlar. Çünkü geçmişte bunların partileri veya bunların selefleri iktidar ortağı oldular ama olağan dönemlerini 4 yılı 5 yılı bile doldurmadan iktidarı bırakıp kaçtılar. Çünkü Türkiye'yi yönetmek vizyon ister, dirayet ister, basiret ister. Bakın hepinizin çok iyi bildiği bir şey vardır. Eski siyasetçilerden bir tanesinin meşhur bir cümlesi var. Diyor ki 6 kere gittim, 7 kere geldim. Bu ne demek biliyor musunuz? Aslında bu övünülecek bir şey değil. Ben diyor milletin diyor bana verdiği emanete 6 kere diyor sahip çıkamadım diyor. 6 kere bu emaneti diyor güç odaklarına, darbe lobilerine, ekonomik çıkar odaklarına kaptırdım diyor. Halbuki biz 11 yıldır halkın iktidarı olarak her türlü tehdide ve tehlikeye rağmen sizin bize emanet ettiğiniz milli iradeye sonuna kadar sahip çıktık. O sebeple de Türkiye tarihinde ve Avrupa tarihinde, belki dünya tarihinde bir ilki gerçekleştirdiniz. Siz ilk defa bir partinin oyu iktidardayken artıyor. Niye? Çünkü bu parti sizden kopuk değil. Bu partiyi yönetenler, bu hükümette görev yapanlar sizin içinizden çıktılar. Ve sadece seçim zamanlarında değil, bütün bir yönetim döneminde sadece sizin sesinizi dinliyorlar. Bu ülkede yegane söz sahibinin siz olmanız gerektiğini biliyorlar. Yani biz seçim zamanlarında sizden aldığımız oyu Türkiye'yi yönetirken bir takım güç odaklarına ya da bir takım çıkar gruplarına teslim etmiyoruz. Onun için Türkiye'nin milli geliri 2-3 kat büyüyor. Onun için gayri safi milli hasıla 2-3 kat büyüyor. Onun için faizler tek rakamlara iniyor. Bakın esnafın, çiftçinin aldığı faizler çift rakamlardan, yüksek rakamlardan tek rakamlara böyle indi. En önemlisi şudur. Yaşı müsait olanlar bilirler. Türkiye'de geçmişte IMF 100 milyon dolar, 200 milyon dolar parayı serbest bıraktığı zaman piyasalar rahatlardı. Herkes bayram ederdi. Çünkü o kadar çok borç vardı ki Türkiye öylesine küçük krizlerle öyle büyük türbülanslara giriyordu ki o küçük miktarlar, bugün Türkiye için küçük olan miktarlar O zaman piyasaları rahatlatıyordu. Ama artık buna ihtiyaç kalmadı. Türkiye IMF olan borcunu da ödedi. Bu 11 yıl içerisinde ödedi. Peki neyle ödedi? Petrol bulmadık. Doğalgaz bulmadık. Herhangi bir ülkeyi sömürmedik. Bu ülkenin kaynaklarını, sizin alın terinizi, emeğinizin kıymetini bildik. Bu ülkenin kaynaklarını doğru yönettik. Bu ülkenin imkanlarını doğru yönettik. Tek partinin istikrarı sayesinde bu ülkeyi düzgün bir şekilde yönettik ve bu ülkenin kendi imkanları, bırakın bugün IMF'den borç almayı, Türkiye Cumhuriyeti bugün 81 ülkeye yardım eder hale gelmiştir. Aziz kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, bugün Nevruz. Nevruz Anadolu kültüründe yeni gün demek. Yeni bir baharın başlangıcı demek. Türkler, Kürtler, Anadolu'da yaşayan herkesin ortak bayramı demek. İnşallah bugünkü Nevruz 30 Mart'ta da Seyhan'ımızın ve Adana'mızın Nevruz'u olacak. Onun için yeni bir gün olacak. Şimdi 30 Mart'ta Seyhan'ın Nevruz'u, 30 Mart'ta Adana'nın Nevruz'u için şurada kaldı 9 gün. Fakat bizim bu anlattıklarımızı sadece biz anlatmış olmayalım. Bu toplantıya katılan bütün kardeşlerimin, hanımefendilerin ev ev gezip, mahalle mahalle gezip, belde belde gezip bütün bu gerçekleri anlatması lazım. Bu seçim çok önemli. Bu seçim seçimlerin seçimi. Bu seçim bir kader seçimi. Bu seçim 6 ay sonrasını göremeyen bir ülke olmaktan kurtulmuş Türkiye'nin artık 2023'ü gören bir Türkiye haline gelmiş olmasının ve buradan kendi geleceğini güçlü bir şekilde inşa edecek olmasının seçimi. Sadece bu seçimde hangi partinin birinci olacağına karar vermeyeceksiniz. Çocuklarınızın geleceğine karar vereceksiniz. İlçelerinizin geleceğine karar vereceksiniz. Mahallelerinizin geleceğine karar vereceksiniz. Türkiye'de sağlık hizmetlerinin standartlarının yükseltilmesine karar vereceksiniz. Türkiye'de eğitim hizmetinin standartlarının yükseltilmesine karar vereceksiniz. Yani bu Türkiye bu seçimde 20-25 tane parti seçime giriyor gibi gözüküyor. Oy pusulasında bir sürü amblem var ama aslında yok. İki tane var. Seçime iki parti giriyor. Birisi AK Parti'ye karşı ittifak yapan eski Türkiye'nin partileri, bir tanesi de yeni Türkiye'nin partisi AK Parti. Dolayısıyla şimdi sizden beklentim şudur. Bütün bu gerçekleri anlatalım. Türkiye'nin istikrarını daha kuvvetlendirelim. İnşallah 30 Mart günü Seyhan'dan sandıklar patlarcasına AK Parti'ye oy çıksın ve Adana Büyükşehir Belediyesi'nde de sandıkları patlatırcasına bir fark atalım ve oraya da AK Parti damgası vuralım.
Bu toplantıdan sonra eğer biz, sizler 30 Mart'a kadar kalan bu 9 günü iyi değerlendirirseniz, dur durak bilmeden koşarsak, emin olun Seyhan'da ve Adana Büyükşehir Belediyesi'nde büyük bir rekor kıracağız ve Adana için de 30 Mart'ta yeni günü, yeni bahar bayramını, Nevruz'u başlatmış olacağız. Ben hepinize çocuklarınızla, ailelerinizle birlikte hayırlı günler diliyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Halkın adamı hakkın aşığı, o milyonlar.
Evet, İnşallah hayırlı olsun. Bu seçim bürosu da bu mahalle için Azim Öztürk'ü ve Abdullah Torun'u seçmek için bir milat olsun. Hayırlı olsun.
Ezilenlerin hür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü